Geldi B iki geldi.
Oo! Amına kodumun çocuğu.
Bu İbo'nun anasını sikerim ben ha.
<laughs> Ananı sikeyim, beni nasıl vurdu? <laughs> Neye göre yarram?
Ya gülme.
Kuyuları kaz, dağımıza kar. Dünya hepimize dar. Yağsa tepemize taş. Fırlat kafasını at. Gırla kaosumuz var. Akçak havuzuna kan. Arıyorum telefonu aç, aç, telefonu aç, aç. Hayırdır ne oldu üzdün bizi? Olanaklar düzgün gibi ve de son süratle düzlükteyiz. Geri dönmek mümkün değil. Adalet temelse mülkün kimin? Hayalet peşinde hükmün gibi. Haysiyet her şeyin üstündedir. Paçanda bak var sürtün seni. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Daha beteri de var. Psikanalize bak. Bize kanalize kal. Ya da zilleri çal. Yine kimileri lal. Ölü dirileri var. Yeri inleri dar. Kapın dolar. Bu ruh bedenlere zimmetli mi? Ulaştı her yere gıybet gibi. Bir gün öğrenir illetlenir dünyanın bütün milletleri. Bu oyun devamlı tertiplenir. Herkes telaşlı, herkes matiz. Yıkandılar yine kısmet deyip ama geçmedi pisliği, yak kendini. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Hayırdır gerildim vaktin var. Hemen de yükseğe bakmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar. Pisliğin üstüne basmışlar.